Dün kınamız vardı. Antalya'dan kına için Diyarbakır'a geldik. İşte o an e, halayda gökyüzünün parladığını fark ettik. Böyle bir mavi ışık. Ondan sonra işte biz de pek halayımızı bozmadık. Halay aşkımızdan. Ondan sonra işte bizim için de yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Bizim için de farklı bir duygu, güzel bir şey oldu.
Halayın hemen arkasında patlıyor zaten.
Halay sonunda da ben varım.
Ee, ne olursa olsun dün akşam yani meteorun düşmesinden falan da gene de halay aşkımızdan biz halayımızı bozmadık.
Biz halay çekiyorduk, her şey normal. Ee, bir anda gökyüzünün aydınlandığını görünce biz şimşek çakıyor falan sandık. Meteordan haberimiz yoktu. Sonra düğün esnasında anladık ki meteor düşmüş. Hani şaşırdık. Ee, videolarda yayınlananlardan biri de benim. Ee, bizim için değişik bir anı oldu. Güzeldi yani. Ee, değişik bir şeydi. Yani meteora selam, halaya devam diyoruz.
Bize de ilk defa böyle bir şey görüyoruz biz de.
Çekim.
Göktaşının
Tesadüfen bir çekim.
dün akşam halayımız esnasında arkada böyle büyük bir patlama şeklinde mavi bir ışık göründü. Yani halay esnasında tam fark etmesek de son anlarda böyle halayımıza devam ettik bir halay aşkıyla, bizim geleneklerimizde olan bir şekilde. Halay bittikten sonra işte görüntünün bir anda bütün Türkiye'de yayıldığını gördük. Bu bizim ve köyümüz için yani önemli bir şey. Böyle bir şeyin ilk defa bizim düğünümüzde olması da gerçekten bizim için yani sevinelim üzülelim bilmiyoruz ama mutluluk verici güzel bir anı şeklinde kaldı bizim için de.
Aa bak bu bizim köy.
Aynen, tam halayın hemen arkasında patlıyor görüntüde zaten.
Meteorun gitti mi düştü mü çok bir belli kes, keskinlik.